Merhaba arkadaşlar. Bugün dergimizden çıkan renk.
Renkli şekiller tombalasını oynayacağız.
Evet, annemle beraber der, dergide söylemiştik, bu iki kişi veya dört kişiyle oynanıyordu.
Kartlarımızı hazırladık.
Onun için biz de iki kişi oynayacağız.
Evet, kartlarımızı buraya hazırladık. Pullarımızı da poşetin içine koyduk. Şimdi Mira poşetten pulları seçecek. Biz de kartımızda ben mavi kartı seçiyorum. Sen?
Ben de pembe kartı.
Tamam. Bunları kaldıralım, diğer ikisini.
Şimdi ben bu ortaya pulları döküyorum.
Hayır, dökmüyorsun. Poşetten teker teker seçeceksin. Hangimizde varsa onun üzerine kapatacağız. Başla bakalım. Seç içinden bir tane.
Hmm. Seçtim.
Ne çıktı?
O var.
Pembe daire. Pembe daire hiçbirimizde yok. Onu kenara koy.
Tamam.
Devam. Seç bir tane daha.
Seçeyim. Seçtim. Aa, bende var bu.
Bende yok. Tüh. Çok şanssızım. Bakalım önce kim bitirecek?
Ama ben ama belki şimdi sana seçerim. Aa, bu da
Neymiş? İsmini söyler misin? Mor.
bir, iki, üç, dört, beş. Beşgen.
Mor beşgen.
Hiç, hiç, hiçbirimizde yok.
Bende yok. Bende pembe beşgen var.
Hmm. Seçtim. Aa, mavi kare. Hiçbirimizde yok.
Hay Allah.
<laughs> Seçtim.
Neymiş? Oo, kırmızı beşgen. Bende yok.
Bende de yok. Bu. Bu altıgen. Bu beşgen. Hiçbirimizde yok. Bana hala bir şey gelmedi. Aa! Aa, ama bu hiçbirimizde yok.
Ne o?
Bak. Altıgen. Sana pembe beşgen var. Ben de pembe beşgen çık çıktı diyecektim ama altıgenmiş. Şaşırdım. Seçiyorum. Seçtim.
Benimki de şöyle dursun da gözüksün.
Aa, hiçbirimizde yok.
Oo, yine mi yok?
Ten rengi. Hadi bir tane sana seçeyim artık. Bunu seçiyorum. Aa, bence var.
Neymiş? Gri. Ama hep kendininkileri seçiyorsun. Olmaz ki böyle. Bana bir tane bile çıkmadı.
Tamam, seçiyorum şimdi.
Seçtim. Kırmızı üçgen hiçbir, ay mor üçgen hiçbir de yok.
Puf.
Hı. Yeşil üçgen bence var.
Bakarak mı seçiyorsun acaba içinden?
Hayır, arkaları dönük.
Hmm.
Yeşil üçgen. Benim üç oldu.
Benim de henüz hiçbir tane bile yok.
Açıyorum. Aa.
Ne? Aa, işte çıktı. Mavi altıgen. Birinci kar- kartım, pulumu koydum.
Ne yapalım? Dırın.
Beş pula daha ihtiyacım var.
<laughs>
Siyah beşgen mi? Yine sana çıktı.
Olsun, bir tur daha oynarız.
Senin kaç pula ihtiyacın var?
İki.
Hmm.
Senin
Devam et bakalım.
dört.
Belki kazanabilirim. Hala umudum var bence.
Aa, hiçbirimize yok. <laughs>
<laughs> Allah Allah, nasıl oluyor bu anlamıyorum.
Aldım. Yeşil daire. Mavi daire.
Allah Allah ya.
<laughs> Ya ben ne yapıyorum? Ay. Gel.
Hala umudumu yitirmedim yine de ben.
<laughs> Ben de var.
Neymiş? Ya hayır.
Olsun, bir kez daha oynarız.
Ama nasıl oldu bu, hep seninkiler çıktı ve benimkiler çıkmadı? Bu sefer o zaman pulları ben alacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım o zaman. Başlayalım tekrar. Bir kere daha oynayalım. Mavi kart bana uğurlu gelmedi. O zaman ben bu sefer yeşil kartı seçiyorum.
Ben de turuncu.
Peki. Hazır mısın?
Evet. Hadi seç.
Hile yok bende.
Seç.
Geliyor, geliyor. Of, mor üçgen. Yine çok şanslısın.
Ben de var. Seç. Ben de seçecek.
Pembe elips. Kimde var acaba?
<laughs> Ben de.
Neyse ki altıgen, pembe altıgen bendeymiş.
Mavi daire. Kimse de yok.
Maviden. <laughs>
Kenara koyalım.
Hadi. Ana. Ben göremiyorum.
Ee, bu da ten rengi daire.
Sen de var.
Bende var.
<laughs> Hadi seç. Merak ediyorum.
Mor beşgen. Bende.
<laughs> Anne ters koydun.
Olsun.
<laughs> Yan koydun.
Ama kartı bana böyle şey yapmışlar. Bakalım.
Hadi.
Hmm, mavi kare. Kimde var?
Mavi karışık. Ben de.
<laughs>
Olsun sen de. Aa senin üç anne benim de üç.
Evet, bakalım.
Beraberiz.
Kırmızı beşgen kimde var?
Anne. <laughs>
Olamaz.
Belki şimdi sana çıkar.
Mavi altıgen.
Hiçbirimizde yok. Üç dört.
Yeşil üçgen.
Yeşil çıkan hiçbirimizde yok.
Siyah beşgen.
Siyah beşgen hiçbirimizde yok. <laughs>
Turuncu kare.
Turuncu kare hiçbirimizde yok. <laughs>
Yeşil elips. Bende.
Yeşil lips. İki.
Kırmızı elips.
Benim az önce... Ha.
Kırmızı kare. Aa, bende. Halbuki bakmadan seçiyorum. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, elim kapalı, sürekli poşeti kapatıyorum. Hiç bakmıyorum. Ve turuncu altıgen.
Anne ben.
Benim bir kaldı, senin?
Bir.
Senin de mi bir kaldı? İnanmıyorum. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Çok heyecanlı.
Ben gördüm sarı daire.
Sarı daire. Bende yok.
Hiçbirimizde yok. Bende de yok. <laughs>
Gri elips.
Hiçbirimizde yok. Ten rengi çıkan hiçbirimizde yok.
Üçgen yok.
<laughs> Bu inanılmaz bir şey.
Aha, ben kazandım, ben kazandım. Turuncu üçgen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi çıktı. Bir bir eşitlendik. Bu challenge'ın kazananı olmadı.
O zaman
Sana ne gerekiyordu? Yeşil daire. Şimdi de şimdi de sen kazanacaktın ama ben önce bitirdim.
Ayşe'ne beraber.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
<laughs> Like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.